Sevgili dostlar, Fizik Çözer Metin Çözer'e, Fizikokoli'ye hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu dersimizde EBA 2017 11. sınıf testlerinden elektrik ve manyetizma 3, yüklü paralel levhalar arasındaki elektrik alan ve arkadaşlar parçacıkların hareketini inceleyeceğiz. Sevgili dostlarım, yüklü paralel iki levha arasında her noktada aynı ve her zaman artıdan eksiye doğru olan düzgün bir elektrik alan oluşur diyoruz. Bu elektrik alanın büyüklüğü arkadaşlar ve üreticinin potansiyeli D arkadaşlar iki nokta yani paralel levhalar arasındaki uzaklık ve buradan E eşittir arkadaşlar V bölü D olduğunu konu anlatımlarımızda ispatlamıştık. Sevgili dostlar, demek ki elektrik alan her noktada düzgün olacak ve artıdan eksiye doğru olacak. Artıdan eksiye diyoruz ve düzgün diyoruz. Cevabımız Bursa diyoruz. Yüklü X ve Y levhalar arasındaki elektrik alan ile K ve L noktalarının konumu şekildeki gibidir. Sevgili dostlar, görüldüğü gibi elektrik alan sağa doğru, yani K'dan L'ye doğru. O halde arkadaşlar K artı, yani daha doğrusu X artı Y ise eksi yüklüdür. X levhası pozitif diyoruz, doğrudur. X ve Y levhaları eşit miktarda yüklenmiştir. Doğru, çünkü elektrik alan görüldüğü gibi arkadaşlar düzgün. Mutlaka böyle olmalıdır. K'daki elektrik alan şiddeti L'dekinden büyüktür. Yalan diyoruz. Sevgili dostlar, her noktadaki elektrik alan şiddeti eşit diyoruz sevgili dostlarım. Hangi nokta verirse versin bütün noktalardaki elektrik alan şiddetleri eşit diyoruz. Noktasal bir yük çevresindeki elektrik alan çizgileri ve eş potansiyel eğrilerinin durumu ile ilgili. Sevgili arkadaşlar, şurada noktasal bir yük düşünelim. Artı Q yükü. Bunu oluşturduğu arkadaşlar elektrik alan çizgileri yükten dışa doğrudur görüldüğü gibi sevgili dostlar. Eş potansiyel yüzeyi de şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, buradan eşit uzaktaki noktaların oluşturduğu potansiyel yüzeyleridir. Evet, görülüyor. Elektrik alan çizgileri düzgündür her zaman. Eş potansiyel eğrileri eşit aralıklarda eşit miktarda değişim gösterir. Evet arkadaşlar, diyelim ki R, R verdiğimizde arkadaşlar buradan her R'de ne yapacaktır arkadaşlar? Eşit miktarda değişim gösterecektir diyoruz. Elektrik alan çizgileri de eş potansiyel eğrileri birbirine diktir diyoruz sevgili dostlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar eş potansiyel eğrileri eşit aralıklarda eşit miktarda değişim gösterir. Aralarındaki uzaklık 20 santim olacak şekilde paralel yerleştirilmiş iki iletken levha şekildeki gibi üreteçlere bağlanmıştır. Buna göre levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti kaç Newton bölü Coulomb'dur diyoruz güzel insanlar. Evet, elektrik alan şiddetimiz E eşittir arkadaşlar ve tabi bunlar zıt bağlandığı için arkadaşlar 30'dan 5'i çıkartıyoruz. 25. Hangisi daha büyük bu? O halde arkadaşlar elektrik alan çizgilerimizde soldan sağa doğru olacaktır. Toplam EMK'mız 25 bölü arkadaşlar metre cinsinden almamız gerekiyor. Newton bölü Coulomb 0,2 metre ya da 2 bölü 10 metre sevgili dostlar. 2 bölü 10, bu da 1 bölü 5. 5 çarpı 25 125 Newton bölü Coulomb diyoruz. Düşey düzlemdeki yüklü paralel iletken plakalar arasında yer alan X, Y, Z parçacıklarına ait sabit büyüklükteki hareket nicelikleri 1, 2, 3'te verilmiştir. Yani arkadaşlar görülüyor ki burada ivme yukarı doğru sabit. Aşağı doğru bir MG'miz var mı? Var. Cismin yukarı doğru A ivmesini kazanabilmesi için etki eden elektriksel kuvvet ne olmalı? QE olmalı. Elektrik alanın yönü de arkadaşlar artı yana eksiye doğrudur. Elektriksel kuvvet görüldüğü gibi elektrik alanla aynı yönde, demek ki X'imiz artı. Aşağı doğru MG'miz var mı? Var. İvmemiz G olduğuna göre buna etki eden elektriksel kuvvet sıfır olmalı sevgili dostlar. Elektriksel kuvvetin sıfır olması için Y ne olmalı? Nötr olmalı diyoruz. O halde Y'yi siliyoruz. Mutlaka X olmalı. Buradan Ceyhan'ı da eledik. Evet, X var. Z, Y yok. Eledik. İki şıkka kaldık. Şimdi bakıyoruz sevgili dostlar. Aşağı doğru MG'miz var mı? Var. Şimdi hızımız sabit olduğuna göre arkadaşlar ivmemiz nedir? 0. İvmemizin 0 olabilmesi için net kuvvetimizin de 0 olması gerekiyor. O halde yukarı doğru bir elektriksel kuvvetin uygulanması gerekiyor. QE. Bakıyoruz arkadaşlar, elektriksel alan yukarı doğru. O halde kuvvetle elektrik alan aynı yönde olduğu için Z de artıdır. Cevabımız Edirne diyoruz.
Sabit gerilimli üreteçlere bağlanmış paralel iletken levhalar arasında pozitif yüklü P cismi şekildeki gibi tutulmaktadır. P cismi serbest bırakıldığında kinetik enerjisinin yola bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Sevgili dostlar bakın buradaki enerjisi 1, buradaki enerjisi 2. Yani yol ile doğru orantılı. Tabi burada da arkadaşlar düz bağlı olduğu için artı eksi artı eksi giderek artacak. Burada 2D'de 2 artarken burada 3D'de 2 artmış olacak. Yani arkadaşlar buna E diyecek olursak buradaki enerjimiz ne olacak? 2E. Dolayısıyla burada E'nin biraz azalmış olacak ve cevabımız Edirne olacak. Böyle arkadaşlar eğri büğrü olmayacak. Yani kazandığı enerji yol ile doğru orantılı. Burada 1 kazanıyor, burada 1 kazanıyor. Burada arkadaşlar bakın 2 bölü 3 kazanıyor. 2'yi ne yapmışız? 3'e bölmüşüz. Burada 2 bölü 3 kazanıyor. Burada 2 bölü 3 kazanıyor diyoruz sevgili dostlar. Pozitif yüklü bir P cismi üretece bağlanmış paralel iletken plakalar ve pozitif yüklü içi boş iletken küre şekildeki gibi yerleştirilmiştir. P cismi serbest bırakıldığında hızının şekilde verilen X, Y, Z aralıklarındaki değişimi nasıl olur? Sevgili arkadaşlar burada görülüyor ki artıdan eksiye doğru düzgün bir elektrik alanımız var mı? Var. Bu elektrik alan etkisi ne yapacak arkadaşlar? Hızlanacak. Demek ki X de ne yapıyor arkadaşlar? Hızlanıyor. Ve bu pozitif mi? Pozitif. Şimdi arkadaşlar şurada pozitif yüklü bir küre artı artıyı iteceğinden dolayı bu arada ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır. Burada arkadaşlar sağa doğru giderken artı yüklü cisme etki eden kuvvet sola doğru olacaktır. O halde X'te artar, Y'de azalır, artar azalır. Önce bakalım arkadaşlar. Değişmez, değişmez, değişmez diye bir şey olamaz. Bunları da eledim. Burada arkadaşlar Z'de yani yüklü parça arkadaşlar ne içerisindeyken? Küre içerisindeyken kürenin içerisinde elektrik alan sıfır olduğu için bu cisme parçacığa etki eden kuvvet sıfır olur. Kuvvet sıfır olduğu için cisim küre içerisinde sabit hızla hareket eder. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Elektrik yüklü bir cisim üretece bağlı düşey düzlemdeki paralel iletken levhalar arasında şekildeki gibi askıda kalmaktadır buna göre. Sevgili arkadaşlarım öncelikle bu cisim askıda kalıyor Düşey düzlemde aşağı doğru bir MG'miz var mı? Var. Askıda kalabilmesi için arkadaşlar bu cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması gerek. Çünkü dengede. O halde arkadaşlar yukarı doğru bir elektriksel kuvvetin olması gerek. Bakıyorum elektrik alanım artıdan eksiye doğru, yani yukarı doğru. Etki eden kuvvet de yukarı doğru. O halde arkadaşlar F eşittir QE gereği etki eden kuvvet elektrik alanla aynı yöndeyse parçacığımız artı yüklüdür diyoruz. Ve bu kuvvet de neye eşit olmalıdır arkadaşlar? Cismin ağırlığına. Şimdi ne soruyorsa sorsun arkadaşlar cevap veririz. Parçacık pozitif yüklü müdür? Evet dedik. Parçacığa etki eden net kuvvet sıfır mı? Evet dedik. Parçacığa etki eden elektriksel kuvvet ağırlığına eşit mi? Evet dedik. İşte arkadaşlar zaten biz burada daha hiçbirini okumadan hepsine cevap vermiş olduk. Edirne diyoruz. Havası alınmış ve yalıtılmış ortamda iletken iki levha arasında bir parçacık askıda kalmaktadır. Demek ki arkadaşlar bunu etki eden net kuvvet nedir? Sıfırdır. Aşağı doğru ne var? MG'miz var. Yukarı doğru da arkadaşlar ne var? FE eşittir QE var. Şimdi sevgili dostlar, levhalar arasındaki elektriksel alan düzgün olduğuna göre, bu elektrik alan düzgün olduğuna göre sevgili arkadaşlar ne olmalıdır? Alt ve üst levhanın işaretleri zıt ve aynı miktarda olmalıdır. Doğru sevgili arkadaşlar. Mutlaka elektrik alan düzgün olduğuna göre bunlar eşit miktarda ve zıt işaretli yüklenmiştir. Bunu arkadaşlar etki eden kuvvet yukarı doğrudur. Parçacık alt levha ile aynı cins elektrik yüküne sahiptir. Diyelim ki arkadaşlar bu artı ise bunun yukarı doğru itmesi için bunun da ne olması gerekiyor? Artı yüklü olması gerekiyor. O halde bu da eksidir. Eğer bu eksi ise eksi eksi itmeli. O yüzden buraya eksi olmalı. Yani her halükarda bu da doğrudur. Alt ve üst levhalar yer değişirse parçacık yukarı doğru ivmelenir. Yanlış. Çünkü arkadaşlar bunlar yer değiştiğinde artı geçer. Etki eden elektriksel kuvvet aşağı gelir. F artı mg parçacık aşağı doğru ivmelenir. Yani cevabımız Bursa diyoruz sevgili dostlar. Kütleleri M ve 4M olan aynı miktarda yük taşıyan, yük miktarları aynı, V1 V2 gerilimleri altında yer alan paralel levhalarda sabit tutulmaktadır, tutuluyor. Parçacıklar serbest bırakıldığında deliklerden çıkış hızları eşit olduğuna göre plakaların gerilimlerinin oranı nedir diye soruluyor. Şimdi güzel insanlar, burada yapılan iş F çarpı X. F neydi arkadaşlar? QE. QE neydi? V bölü D.
çarpı X. Tabi biz genel anlamda D diyoruz. Mesela burada 2D olduğu için 2D diyeceğim. Çarpı X yerine de arkadaşlar buradaki X yerine de D demiş olacağım. Burada da X yerine 2D dediğim için arkadaşlar onlar sadeleşir. Bunun için yapılan iş direkt arkadaşlar nedir? Q çarpı V1'dir. Bunun için yapılan iş Q çarpı V1, bu V2 diyoruz. V1 bölü 2D çarpı D ne oldu arkadaşlar? Q V1 bölü 2 oldu. Şimdi yapılan işleri kinetik enerjiye eşitliyorum sevgili arkadaşlar. Q V1 bölü 2 eşittir 1 bölü 2 M V kare. Çıkış hızları da birbirine eşitmiş zaten. Hızlar birbirine eşitmiş güzel insanlar. Şimdi şurada yapılan iş neydi? Q çarpı V2 eşittir 1 bölü 2 4M V kare diyoruz. Ve taraf tarafı oranlıyoruz. 1 bölü 2'ler gitti. M'ler gitti. V kareler gitti. Q'lar gider sevgili arkadaşlarım. Şimdi ne yapıyoruz? Bölüyoruz sevgili arkadaşlar. V1 bölü 2 V2. Bu iki paydaya geldi. Eşittir güzel insanlar. Ne var burada? 1. Burada ne var? 4. Yani 1 bölü 4. Sadeleştirdim. Ne oldu? 2. Cevabımız 1 bölü 2 diyoruz sevgili arkadaşlarım. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Fizikokolikte kalın.